Merhaba arkadaşlar, kimyasal tepkimelerde hız konumuza tepkime hızına etki eden faktörlerle devam ediyoruz. Bir. Derişimin etkisi. Derişim birim hacimdeki madde miktarıdır ve tepkime hızı reaktiflerin derişimiyle doğru orantılıdır. Yani girenlerin derişimini arttırırsak hız artar diyebileceğiz. Birim hacimdeki madde miktarı arttıkça çarpışma olasılığı artıyor. Çarpışma olasılığının artması ise etkin çarpışmaların sayısını arttıracağı için hızı arttırmış olur diyebileceğiz. Mesela bir tane kabımız var. Bu kabın içerisinde sabit hacimli ve sıcaklığı sabit olan kabın içerisinde hidrojen gazıyla klor gazımız var. Bu tepkime devam ederken kaba H iki ve klor gazı ilave edilirse e, tanecik sayısı artacağından dolayı girenlerin çarpışma sayısı artacak ve bu dolayısıyla derişimi artıyor ve böylelikle de hızı arttırmış oluyoruz. Derişimle doğru orantılıdır hızımız. Geldik ikinci faktörümüz sıcaklık. Kimyasal bir tepkimede sıcaklık arttırıldık, arttırıldığı zaman taneciklerin ortalama kinetik enerjisi artar. Evet, kinetik enerjisi sıcaklıkla nasıl orantılı diye bilinecek? Doğru orantılıdır. Kinetik enerjisi artan taneciklerin hızı artacak. Kinetik enerjisi hareket enerjisidir çünkü. O zaman hareket enerjileri arttığı için hızı artar ve çarpışma sayısı artar. Çarpışma sayısının artması eşik enerjisinin engelini aşabilen tanecik sayısını ve tepkime hızını ne yapacak? Arttıracaktır. Yani sıcaklıkla da nasıl orantılıdır? Doğru orantılıdır diyebileceğiz. Hareket enerjisini arttırdığı için sıcaklık değişimi. Şimdi grafiğimize bir bakalım. Bu grafiğe baktığımız zaman bir T iki sıcaklığıyla ilgili şurası T iki, bir de T bir sıcaklığı verilmiştir. T birin altındaki çarpışan tanecik sayısı bu kadarken T ikinin altındaki çarpışan tanecik sayısı bu kadar. Yani çarpışan tanecik sayısı T ikide daha fazla olduğu için T iki T bire göre nedir? Daha hızlıdır deriz. Endotermik veya egzotermik bütün tepkimelerin hızları sıcaklıkla artar. Yani biz endolarda artar, egzolarda azalır diye bir ifade kullanmıyoruz. Sıcaklık artarsa endo, egzo olsun tepkimelerin hızları artar diyebileceğiz. Ve kimyasal bir tepkimenin gerçekleştiği ortamın sıcaklığı arttırılırsa eşik enerjisi değişmez. Gördüğünüz gibi T bir ve T ikide eşik enerjisi aynı yerde. Yani eşik enerjisine sıcaklığın bir etkisi yoktur. Hız sabiti ama K, yani onu etkiler. Tepkime hızı zaten ne yapacak? Etkilenecek. Yani arttıracak. Hız sabitinin e, tek basamaklarda veya çok basamaklarda e, hız bağıntısı yazmayı öğreneceğiz. Onlar da karşımıza gelecek. Eşik enerjisini aşan tanecik sayısı, toplam çarpışma sayısı, etkin çarpışma sayısı, kinetik enerji, aktifleşmiş kompleksi oluşturabilecek tanecik sayısı sıcaklık arttıkça ne yapacak diyebileceğiz? Artar diyebileceğiz. Sadece eşik enerjisine etkisi yoktur. Onun dışında K sabitine, tepkime hızına, eşik enerjisini aşan tanecik sayısına, toplam çarpışma, etkin çarpışma, kinetik enerji ve aktifleşmiş kompleksi etki yapabiliyor. Geldik basıncın ve hacmin etkisine.
Basınç ve hacimlerde gaz fazında gerçekleşen bir tepkimenin hızı basınçla doğru ve hacimle nasıl orantılı olacaktır? Ters orantılı olacaktır. Peki neden hacimle ters orantılı? Bir tane formülümüz vardı derişimde. N bölü V. Burada gördüğünüz gibi derişimle hacim nasıl orantılı? Ters orantılıdır. Biz derişimler arttıkça, tepkimeye giren maddelerin derişimleri arttıkça, tanecik sayısı arttıkça dedik ki hız artar. O zaman hacimle molarite ters orantılı olduğuna göre hacim arttıkça derişim azalacağı için bu nedenle hacimle hız nasıl orantılıdır diyoruz? Ters orantılıdır. E, hacimle basınç da ters orantılı. O nedenle basınçla hız doğru, hacimle terstir diyebileceğiz. Basınç arttıkça birim hacimdeki tanecik sayısı ve çarpma olasılığı artar. Bu nedenle tepkime hızı da artar diyebileceğiz. Bir tane örneğimiz var, ona bakalım şimdi. Bir tane tepkime vermişiz, amonyağın oluşum tepkimesi ve serbest piston, yani hareket edebilen bir pistonumuz var. Bunun içerisinde azot gazı ile hidrojen gazımız var ve sıcaklığımız sabit. Biz pistonu aşağıya itersek ve sabitlersek o zaman hacmi ne yapmış oluyoruz? Azaltmış oluyoruz. E, hacim azalırsa azot ve hidrojen gazlarının kısmi basınçları ne yapacak ve derişimleri artacak. Eşik enerjisini değişmez. Eşik enerjisine basıncın ve hacminde etkisi yoktur, sıcaklık gibi. Geldik katalizöre. Katalizör demek ne demek? Kimyasal tepkimelerin hızını arttıran maddeleri biz ne diyeceğiz? Katalizördür diyeceğiz. Peki katalizör kimyasal bir tepkimenin izlediği yolu değiştirir. Tepkimenin eşik enerjisini düşürür. Tepkimenin hem ileri hem aktifleşme enerjisini eşit miktarda düşürerek tepkimeyi hızını arttırır. Ancak entalpiye etkisi yoktur. Biz enerji konusunda katalizörü almadık. Entalpiyi etkilemiyor. Neleri etkiliyor? Aklımıza ne gelecek? E, tepkimenin eşik enerjisini düşürüyor. Tepkimeyi hızlandırıyor. Hem ileri hem geri eşit miktarda düşürüyor. Bu nedenle tepkimeyi hızlandırmış oluyor. Aktifleşmiş kompleksi yine enerjisini düşürerek tepkimeyi hızlandırıyor. Bir de tepkimenin izlediği yolu değiştiriyor. Yani tek adımlıdan çok adımlıya tepkimenin mekanizmasıyla da oynayabiliyor. Bunun için iki tane grafiğimiz var. Ne demek istedik? Bir bakın. Şimdi birinci grafik şuradaki katalizörsüz tepkimeye aittir. Ben katalizör kullanırsam şurası tepe noktası aktifleşmiş kompleksi, aktifleşmiş kompleksi ne yaptı? Aşağıya çekti. Peki aktifleşmiş kompleksi aşağıya çekmesi demek ne demek? E, aktifleşme enerjisini, aktifleşme enerjisinin enerjisini düşürerekten tepkimeyi hızlandırıyor. Biliyorsunuz ki aktifleşme enerjisiyle hız nasıl orantılıydı? Ters orantılıydı. Aktifleşme enerjisi arttıkça hız yavaşlar. O zaman şimdi aktifleşmiş kompleksin enerjisini düşürür diyebileceğiz. Bu bir. İki. Tek basamaklıydı. Tek bir tepem vardı. Şimdi tepkime iki basamaklıya döndü. Yani tepkimenin mekanizmasını da etkileyebiliyor katalizör kullanırsa. İkinci etkisi de bu. Üçüncü etkisi şuna eşik enerjisi demiştik. Şurası E A bir iken katalizör kullandım. E A iki oldum. Yani katalizör eşik enerjisinde enerjisini ne yapabiliyor? Düşürebiliyor. Enerjisini düşürerek tanecik sayısını ne yapmış oluyorum? Arttırmış oluyorum. Bu şekilde çarpışma sayısı artıyor. Hız artmış oluyor.
Önemli olan üç şeyi bu. Aktifleşmiş kompleks, tepkimenin mekanizması ve eşik enerjisinin etkisi vardır diyebileceğiz. Entalpiye de etkisi yoktur. Bir de katalizörün özelliklerine bir bakalım şimdi. Katalizörlerin özellikleri kimyasal bir tepkimeyi başlatamazlar. Başlanmış bir tepkimeyi sadece ne yapar? Hızlandırır. Yani katalizör bir tepkimeyi başlamak için kullanılmaz. Tepkime sonunda katalizörün yapısında ve miktarında herhangi bir değişiklik olmaz. Neden? Çünkü katalizörler tepkimede harcanmıyorlar. Girdikleri gibi çıkıyorlar. Sadece tepkimenin hızını arttırıyorlar. Fiziksel özellikleri değişir. Evet, homojen katalizör olabilir, heterojen katalizör olabilir. Tepkimedeki fiziksel hallerle aynıysa kullandığın katalizör homojen. Farklıysa heterojen oluyor. Ama kimyasal özelliği ne yapmayacak? Değişmeyecek, harcanmayacağı için. Hız sabiti K'nın sayısal değerini arttırır. K'nın sayısal değeri sıcaklıkla da arttırıyor, katalizörle de artıyor. Tepkimede kullanılan katalizör değişirse ürün de değişebilir. Evet, her tepkimenin kendine özel neyi vardır? Katalizörü vardır. Kullanılan katalizör değişirse ürün de değişmiş olur. Katalizörler tekrar tekrar kullanılabilir ve tepkimenin verimini ne yapmayacak? Etkilemeyecek. Verimini etkileyebilmesi için harcanması lazım. Harcanma olmadığı için verime de etkisi yoktur diyebileceğiz katalizörümüzü. Özellikleri bu şekilde, etki ettiği faktörler de bu şekilde. Bir de katalizörün tam tersi var. O da kim? İnhibitör. Tepkime hızını azaltan maddelere inhibitör diyeceğiz. Yani negatif katalizörlerdir. Eşik enerjisini aşan tanecik sayısı azalır. Çünkü inhibitörle eşik enerjisini arttıran negatif katalizörlerdir. Eşik enerjisini düşüren katalizör, azaltan, şey yükselten ise arttıran ise inhibitör olarak bileceğiz. Ne demek istedik? Mesela şu bizim normal kendi katalizörsüz tepkime. Bunu aşağıya doğru çeken kim? Katalizör. Yani eşik enerjisini düşüren katalizör. Yukarıya doğru eşik enerjisini arttıran kim oluyor? İnhibitör. Arttırdığı için de hızı yavaşlatmış oluyor. Yine aynı şekilde şu katalizörsüz, eğer sola çekiyorsam katalizör kullanmış oluyorum. Tanecik sayısını arttırmış oluyorum gördüğünüz gibi. Ama sağa çekersem de tanecik sayısını ne yapmış oluyorum? Azaltmış oluyorum. O zaman da bu da ne olmuş oluyor? İnhibitör olmuş oluyor. Bu inhibitör, bu da katalizördür. Yani katalizörle inhibitör ters çalışıyor kısacası. Geldik bir diğer etkimize. Hıza. Maddenin cinsi. Kimyasal bir tepkimenin hızı tepkimeye giren maddelerin türüne de bağlıdır. Kimyasal bir tepkimede ne kadar çok bağ kopuyor ve oluşuyorsa tepkime o kadar yavaştır. Yani atom sayısı arttıkça veya molekülün büyüklüğü arttıkça hızım ne yapacak? Yavaşlayacak. Gördüğünüz gibi bir tane örnek var.
C altı H altı atom sayısı ve bağ sayısı fazla olduğu için oluşan ve kırılan bağlar fazla olduğu için tepkimeye ne demişiz? Yavaş demişiz. Peki hızlı olanlar kimler? İyonik tepkimeler nötr tepkimelere göre daha hızlıdır. Zıt yüklü iyonların tepkimeleri aynı yüklü iyonların tepkimelerinden daha hızlıdır. Ne demek istedik? Bir bakalım. Şu birinci tepkime zıt yüklü tepkimelerden oluşuyor. O yüzden biz buna çok hızlı dedik. İkinci tepkime ise aynı yüklü tepkimelerden oluşuyor. Biz buna da ne dedik? Hızlı dedik. Yani bu ne anlama geliyor? Demek ki bir tepkimede zıt yüklü iyonlar varsa en hızlıdır. Aynı yüklü iyonlar biraz daha hızlıdır. Ancak atom sayısı arttıkça nötr olanlarda hız ne yapıyor? Azalır diyebileceğiz. Son etkiye geldik. Temas yüzeyi. Diğer koşullar yani sıcaklık, basınç, derişim gibi sabit olmak şartıyla temas yüzeyini arttırmak tepkime hızını ne yapacak? Arttıracağız. Bunu daha önceden de duymuşsunuzdur. Eşit miktarda talaşı ve odun yakıldığı zaman talaşın daha hızlı yandığı, temas alanı daha büyük olduğu için veya pudra şekerinin suda toz şekere, küp şekere göre daha hızlı çözündüğü gözlenir. Yani alan arttıkça, temas alanı arttıkça hızı ne yapıyor? Artıyor. Buradaki örneğimize bir bakalım. Mesela magnezyumu asitle tepkimesinde birer mol magnezyum parçaları eşit hacim ve derişimli asit çözeltisine atılıyor demişiz. Buradaki çıkış sürelerine ve çıkış hızlarına bir bakalım şimdi. Çıkış sürelerine veya hızlarına bakarsak önce magnezyumun türüne bir bakalım. Burası bir plaka halinde tek bir parça. Burası biraz daha yuvarlak, Ee, parçalanmış halde. Burası ise toz haline getirilmiş magnezyum. Hepsi birer mol ve hepsinin de e, asit çözeltisinde litresi ve molaritesi aynı. Sıcaklıkları da aynı. Peki bu durumda hangisinden daha hızlı çıkar? Temas yüzeyi şurada daha büyük olduğu için o zaman çıkış hızına bakarsak üç en fazladır. Sonra burada biraz daha parçalandığı için iki ve şurası da nedir? birdir derim. O zaman hızlı olan çabuk gideceği için geldim çıkış sürelerine bir, iki, üçtür deriz çıkış süreleri içinde. Yani bir en geç çıkanlar arasında olacaktır. Evet, etki eden faktörler yedi taneydi. Bununla bitmiş oluyor.